Survivor'da artık herkesin gücü tükenmek üzere. Yarışmacılar hem fiziksel olarak hem de psikolojik anlamda sınırlarını zorluyor. Haftalardır süren zorlu parkurlar, açlık ve stres yarışmacıları neredeyse bitkin hale getirmiş durumda. Önceki haftalarda bile formunu koruyan bazı isimler artık ciddi şekilde kilo kaybediyor. Hikmet, oyun sırasında neredeyse yere yığılıyordu. Normalde dayanıklılığıyla öne çıkan Hikmet bu kez zorlandı. Ne nefes alabildi ne de yürüyebildi. Batuhan gibi genç ve dinamik bir yarışmacı bile artık yorgunluğa direnemiyor. Haftanın ilk bireysel dokunulmazlık oyununda kazanan Batuhan oldu. Batuhan eleme adayı olarak Meryem'i seçti. Bu kararın adil olup olmadığı tartışılırken, aslında bu tamamen bir strateji hamlesiydi. Güçlü isimleri yazmak istemeyen yarışmacılar, ileride kendi isimlerinin potaya düşmemesi için düşük performans gösterenleri seçmeye devam ediyor. Bu yüzden stratejik olarak daha zayıf görülen isimler yazılmaya devam ediyor. Haftanın ikinci bireysel dokunulmazlığını ise Adem kazanacak ve tahminimizce Adem de performans bahanesinin arkasına sığınarak Sevgi'yi eleme potasına gönderecek. Ama kameraların görmediği arka planda bambaşka hesaplar olabilir. Sizce yarışmacıların bu taktikleri doğru mu? Hak eden mi kazanmalı, yoksa iyi strateji yapan mı? Yorumlarda fikrini belirtmeyi unutma. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutma lütfen. Desteklerinle daha da güçleniyoruz, teşekkür ederiz.